Adil Bey, Ekrem İmamoğlu'nun, yine orada kaldım çünkü tartışmalar hep üzerinden gittiği için, derbi maçı var bu akşam.
Evet.
İki tarafa da hadi başarılar dileyelim bir Galatasaraylı olarak.
Evet.
Ekrem İmamoğlu maça gitmesin, derbiye gitmesin. İşte Beşiktaş'a gitti, tribünlerde bir takım şeyler oldu. İşte bu akşam Fenerbahçe stadyumuna gidip Şükrü Saraçoğlu'na, Ali Koç'la beraber oturması, işte tezahüratlar.
Evet.
Bunlar toplumu böler, gitmemeli diyen kişiler var.
Evet.
Siz neresindesiniz bu durum?
Ya sessiz sedasız maça gitmekte hiçbir beis yok elbette ki. Yani Fenerbahçeli ise, Fenerbahçe veya Galatasaraylı ise maçı izlemek istiyorsa elbette ki gidebilir. Ama bunu bir şova dönüştürmenin ben de çok doğru olmadığı kanaatindeyim. Hele şunu da unutmayalım yani. Ola ki İstanbul'da seçimler yenilenirse, gidip bir takımın tribününde yer alıp beraber görüntü vermek, rakip takımın seyircileri üzerinde bir şey de hüzün de yaratabilir.
Yani Galatasaraylılar
Yarın bir gün oya da tahvil olabilir.
önemli bir şey söylüyorsunuz. Tabii doğru.
Yani onun için bence bu tip şeylerden tabii yani yoksa şu manada değil.
Bir taraf olmasını doğru bulmam diyorsunuz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlüdür. Böyle bir sokaklara zaman zaman böyle işte yurt dışından falan da çağrılar var, geliyor. Efendim işte halk sokağa dökülür, şöyle olur, böyle olur, bilmem ne olabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten çok güçlüdür. Hiç kimsenin Türkiye'nin huzurunu bozmaya, ben şey için demiyorum, Sayın İmamoğlu için söylemiyorum. O yurt dışındaki sorduğumuz sorunun devamı ile ilgili. Yani ne statlarımızda ne sokaklarımızda asla kimseyi üzecek olaylara sebebiyet vereceği kanaatinde değilim. Çünkü bizim toplumumuz sağduyuludur.
Sokak hareketlerini beklemiyorsunuz.
Evet. Beklemiyorum.
Evet.
Çünkü neden beklemiyorum?
Neden?
Bizim toplumumuz sağduyuludur. Bu toplum inanılmaz feraset sahibidir. Bakın 31 Mart akşamı Türkiye'nin en akıllı siyaset bilimcilerini yan yana koysaydık, ellerine kağıdı kalemi verseydik, AK Parti'nin kazanacağı, CHP'nin kazanacağı, MHP'nin kazanacağı, HDP'nin kazanacağı bir sonucu yazın çizin kardeşim deseydik böyle bir sonuç çıkaramazlardı, biliyor musunuz? Bakın Cumhur İttifakı %51,65 oy almış.
Evet.
Cumhur İttifakı bunca ekonomik krize rağmen, yani insanlar cebindeki paranın neredeyse üçte birinden fazlasını, yarıya yakınını kaybetmiş. Hala Cumhur İttifakı'nın arkasında. Biz ne diyoruz yıllardır? Efendim işte seçmen davranışını belirleyen ekonomi diyoruz. Bunu şunun için söylüyorum. Belki siz sormadan onu da söylemek. Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan'ın beka söylemi yanlış değildi. Beka söylemi olmasaydı ekonomiye kurban giderdi bakın.
Ama hep bu söyleniyor. İşte beka meselesi yanlış oldu.
Hayır. Bunu söyleyenler bakın Yerelde başarısız olan partinin yöneticileri, genel merkez yöneticileri, milletvekilleri, teşkilatları, üyeleri suçu başka birisine atmasınlar.
Of of of.
Suçu başka birisine atmasınlar. Oynayamayan gelin yerim dar dermiş. Efendim muhtar adayları için memleketine gittiler, kaybettik. BK söylemi olduk, kaybettik. Tayyip Erdoğan olmasaydı AK Parti olmaz. Bakın bunun altını net olarak söyleyelim yani ve çizelim. Türkiye'de AK Parti'ye verilen oyların değil %70'i, 80'i, %90'ı, 95'i Tayyip Erdoğan'a verilen oydur. Sayın Tayyip Erdoğan'ı alın, başka bir yere koyun, bakalım kaç oy alıyorlar. Onun için bu söylem yanlış. Bakın çok basit bir örnek var yani. 2009 seçimlerini yaşadık. 2009'da küresel bir kriz vardı. Türkiye'de de teğet geçti mi geçmedi mi tartışmalarının olduğu krizde AK Parti 47'den 38'e düştü. Biz bunca 24 Haziran'dan sonra biz ekonomide inanılmaz şeyler yaşadık. Cumhur İttifakı bir puan oy kaybetti.
Ama ekonomik kriz acaba önce büyük şehirlerde mi hissedildi? Hani daha çok Anadolu'dan önce daha bir büyük şehirlerde hissedildi de diyen de var.
Hayır, bakın şöyle söyleyelim. İstanbul'da Sayın Cumhurbaşkanı %50 aldı.
Evet, 24 Haziran'da.
24 Haziran'da. Sayın Binali Yıldırım kaç aldı? 48,5, 49.
8, 9.
49 aldı. Bir puan düşüş var. Türkiye genelinde düşüş ne? Bir puan. Bakın Ankara'yı kaybedince, Hatay'ı kaybedince, bilmem neyi kaybedince, tekrar söylüyorum bakın, ısrarla tekrar söylüyorum. Efendim işte muhtar adayları vardı, ekonomik kriz vardı, şu vardı. Suçu kimse başkasından aramaz.
Muhtar adayları vardır diyen kişi Adil Gür <laughs> diyen kişi şu anda seyrediyorsa herhalde bayağı bir gerilmiş olabilir.
Herkes kendinden. Hayır yani ben şunu söylüyorum. Evet doğru, ekonomik kriz büyük şehirlerde daha fazla hissedilir. Tamam, İstanbul'da Ankara, İstanbul'da hissedildi.
Ama bir puan
Ankara'da daha az hissedilmesi lazım.
anladım.
Devlet memuru oradaki insanlar.
O da çürüdü.
Evet.
Evet.
Yani İzmir'de de hissedilmesi lazım öyleyse. Yani başka başka şeyler. Antalya'da AK Parti seçimi kaybederken aslında kazanmıştır. Neden kazanmıştır?
Neden?
Cumhur İttifakı'nın oyunun 3 puan üzerinde oy almıştır Menderes Türel. Neden başka bir şeydir? Bakın neden başka bir şeydir? Eskiden 30'la 35'le 40'la kazandığınız yerlerde artık 48'le 48,5'la kazanamıyorsunuz.
Siz bunu daha önce de söylemiştiniz.
Sistem bu hale geldi yani.
Evet. Siz daha önce de hep böyle bir puanlık yarışlar olacak noktasındaydınız.
Evet. Evet.
Aynı noktaya geldiniz. HDP için ne düşünüyorsunuz? Bir de MHP'ye soracağım. Devlet Bahçeli 18.8'lik bir kazancımız var diyor. Sizin de öyle mi? Yani işte yine orada da bir tartışma var. Biz bu seçimde çok önemli kazanımlar elde ettik diyor ki MHP'nin hakikaten almış olduğu bir takım bayağı bir gözle görülür yerler var.
Evet.
Ama bu Cumhur İttifakı'nın gücüyle olduğunu kanaatinde misiniz?
Evet. Şimdi ben Bir, AK Parti'nin İstanbul'da yarışmasının, Denizli, Balıkesir'i kazanmasının, Türkiye'nin pek çok kazanmasında MHP'nin inanılmaz katkısı olduğunu göz ardı etmemek lazım. Yani rakipleriniz ittifak yaparken sizin ittifak yapmamanız zaten başlangıçta seçimi kaybetmeyi kabullenmeniz anlamına gelir. Sayın Bahçeli beni bağışlasın. %18,5 söylenen rakam İl Genel Meclisi'nde alınan oydur.
Evet.
Yani nedir İl Genel Meclisi'nde alınan oy biliyor musunuz? 51 ildeki İl Genel Meclisi oylarıdır. Büyükşehir oyları dahil değildir. Zaten AK Parti ile MHP'nin Anadolu kentlerinde çok daha güçlü olduğu, oylarının %60'lara yükseldiği aşikardır. MHP'nin oyu 7.3-7.4 değildir. 51.6'nın içinde MHP 12 midir, 15 midir, 18 midir? Bunu ne Sayın Bahçeli'nin ne Sayın Erdoğan'ın bilebilmesi mümkün değildir.
Bunu bilemezsiniz.
Çünkü Türkiye'nin 47 tane ilinde MHP seçime girmemiştir. Yani %80, %85'in oy kullandığı yerde MHP yoktur. Sayın Bahçeli'nin kastettiği orada İl Genel Meclisi oylarıdır. Şimdi orada baktığınızda zaten %60 ediyor AK Parti ile MHP'nin oyu. Öyle olunca böyle bir sonucu almış olsaydı zaten İstanbul'u, Ankara'yı, Adana'yı, Mersin'i, Antalya'yı kaybedilmemesi lazımdı zaten. Ama şu doğru, AK Parti'nin büyük şehirlerle ilgili bir problemi var. Bakın ilk kez burada söylüyorum, yine bir önemli bir şey söyleyeceğim. O da şu. AK Parti 17-18 yıllık iktidarı döneminde Türkiye çok şeyler kazandı. Doğru yaptığı işler oldu, yanlış yaptığı işler oldu. Sonuçta dediğim gibi insanın olduğu her yerde mutlaka hata vardır. Doğru yapılan, yanlış yapılan işler vardır. Televizyon ekranlarında hep şunu söylüyoruz. Ey muhalefet, ya bu ülkede taş üstüne taş koyandan Allah razı olsun de, şunu şunu doğru yaptın, şunu şunu yanlış yaptın diye seçmeni ikna et. Bak muhalefet bu sefer çok akıllıca bir strateji izledi. Hiç o mindere gitmedi. Sadece ekonomi vesaire tartışarak gitti ve başarılı oldu. Söyleyeceğim şuydu. AK Parti büyük şehirlerde özellikle kentli seçmeni eğitti. Yani okullaşma oranı belli, üniversite yüksek gelire sahip oldu, eğitti, zenginleştirdi. Ama AK Parti eğittiği ve zenginleştirdiği kentli seçmeni anlamakla ilgili problemi var. Bakın problemi var. Çünkü niye? Büyük şehirlerde ki oy kaybının temel nedeni ne sadece ekonomiye bağlamak da yanlıştır. Neden? 1 Kasım'da da büyük şehirler daha zayıftır. 24 Haziran'da da büyük şehirler daha zayıftır. O zaman ekonomik kriz mi vardı? Neden başka? Sosyolojik başka nedenler var. Anlamakla ilgili. Öyle zannediyorum ki bu sadece AK Parti için geçerli değil. Tüm siyasi partiler için. Bu seçim derslerle doludur. Dersini iyi çalışan, Seçimde gerekli dersleri doğru çıkaranlar bir sonraki seçimde bugünden başlayarak bir adım öne geçecektir. Ama yok, bundan bir ders almaz ise siyasi partiler, o partilerdeki <laughs> oy kaybı devam edecek.
Bir kesim de diyor ki hiç ders falan yok, işte yani rakamlar ortada, hiçbir ders yoktur. Yani sonuçta bunlar beklenen sonuçlardı diyenler de var.
O da yanlış. Neden yanlış? Türkiye'de bloklardan bahsettik. Hareketler bloklar içinde oluyor. AK Parti'ye kızan adam MHP oy verdi aslında, biliyor musunuz? Peki MHP ne oldu da AK Parti'de MHP'ye Anadolu'dan geçen bir sürü il var. Nasıl geçti bunlar? MHP'den de AK Parti'ye geçen tamam bir iki tane il var ama ağırlıklı olarak yani Erzincan, Bayburt, Kütahya, ondan sonra Çankırı, pek çok il var.
Ama onlar hep işte Cumhur İttifakı'nın başarısı, yani orada aday göstermeyince
Şunu demek istiyorum. Biz 51.6 oy aldık. Hiçbir şey de kaybetmemişiz kardeşim. Bunca ekonomik krize rağmen hala dimdik ayaktayız diyenler hesabı yanlış yaparlar. Neden yanlış yaparlar? Çünkü Türkiye'de blok siyaseti var. İnsanlar bloklar içinde hareket ediyor. Ama Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş farklı bloklardan da oy alınabileceğini gösterdi. Daha açık ifadeyle. Ankara'da Sayın Mansur Yavaş 24 Haziran'da AK Parti'ye oy veren 10 kişiden birinin, MHP'ye oy veren 4 kişiden birinin oyunu alarak belediye başkanı oldu.
klasik CHP'li olmadı.
Yoksa 25 tane ilçeden 3'ünü kazanıp da büyükşehiri kazanmayı başka bir şeyle izah etmeniz mümkün değildir. Bunu şunun için söylüyorum. Bugün oylar bloğun içinde duruyor ama yarın muhalefet bu keşfettiği metodu Türkiye'de yaygınlaştırabilirse milletvekili seçiminde, cumhurbaşkanlığı seçiminde bloklar arası geçiş daha da kolay hale gelebilir. Onun için biz sağlamız diye düşünmek yanlış yani, onu demek istiyorum.
Evet, o çok önemli bir şey.
Evet.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte isimlere baktığımız zaman Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu gibi isimler tam bir Cumhuriyet Halk Partili değil.
Evet.
İşte daha muhafazakar. Hatta siz İmamoğlu'nun soyadından bile oy alacağını söylemiştiniz.
Evet. Oy alabileceğini söylemiştim.
Daha bundan 4 ay önce.
İlk, evet.
İlk defa da söylemiştiniz.
Evet, doğru.
Dolayısıyla işte okuduğu okul, yapmış o ailesi, yani klasik bir CHP'li görüntüsü sergilemiyor.
Evet.
Bu da bir aslında tartışma konusu. CHP sağ bloğa doğru, işte muhafazakar bloğa doğru biraz daha kayış göstererek, böyle adaylar göstererek ancak başarılı olabiliyor gibi bir takım izlenimler var.
Evet.
Buna tepki gösteren CHP'liler var mı?
Buna tepki gösterecek CHP'liler herhalde bugün pişman olmuştur. Sonuç ortada. Örnekler daha fazla olsaydı daha fazla bir şey olmuş olurdu. Bakın, seçimin kazananı CHP bir yandan. Seçimin kazananı MHP. 47 tane ilde seçime girmemiş olmasına rağmen Başarısı ortada. Seçimin kazananı AK Parti. Neden AK Parti? Ya bunca ekonomik kriz, bunca problem. Biz bir sürü problemle uğraşıyoruz.
Kaybeden yok o zaman Adil Bey.
Bir taraftan Suriye ile uğraşıyoruz, bir taraftan S-400'lerden dolayı Amerika ile uğraşıyoruz vesaire vesaire.
HDP dışında. Evet.
Buna rağmen Cumhur İttifakı'nın oy kaybı bir. Halk feraset sahibi dedi. Ne dedi biliyor musunuz? Mesajda şunu söyledi. Dedi ki ey CHP, bak sen bana uygun adaylar gösterirsen, benim dilimi kullanırsan ben sana oy verebilirim kardeşim, da verdim. Sen şayet belediyelerde başarılı olursun. Önümüzdeki dönemde bana iyi hizmet edersen yarın bir gün ben sana merkezi hükümeti kazanmanda da oy verebilirim dedi. Bir kredi açtı. Bir kredi.
Çok önemli bir kredi açmış.
Önemli bir mesaj.
Çok önemli bir mesaj.
Önemli bir mesaj. Ondan sonra AK Parti'ye dedi ki ya bir takım yolunda gitmeyen işler var kardeşim. Ekonomik kriz var. Yanlış adaylarla karşıma geldin. Bakın yanlış adaylarla derken her yerde yanlış adaylar vardı diye adaylarda haksızlık etmek istemem.
Mutlaka.
Ama yanlış adayların olduğu yerlerin neler olduğunu görmek için illeri yazın, 24 Haziran sonuçlarını yazın. Bugünkü sonuçlara bakın. Nerede ne olmuş? Hiç bunun için ne araştırmacı olmaya ne istatistik bilimi bilmeye gerek yoktur. Ama dedi, Türkiye zor bir dönemden geçiyor. Dere geçiyoruz arkadaş dedi. Bir tarafta Suriye meselemiz var. Avrupa Birliği ile ilgili sorunlarımız var. Amerika ile sorunlarımız var, bilmem nelerimiz var. Sorunları çözerse gene Tayyip Erdoğan çözer dedi. Ben Cumhur İttifakı'na oy veriyorum dedi. AK Parti kazandı. HDP Türkiye'de seçimlerin kaderini belirledi. Çoğu ilde, güney illerinde özellikle Antalya'da, Adana'da, Mersin'de, İstanbul'da, tabii ki bir sürü yerde.
İstanbul'da da herhalde değil mi? Çok ciddi.
Yani seçimin kaderini belirledi. Buna rağmen Mardin gibi, Diyarbakır gibi, Van gibi büyük şehirlerini korudu. Hatta ve hatta Kars'ı aldı, Iğdır'ı aldı. Bakın Iğdır'da tüm siyasi.
Ben şunu anladım Adil Bey.
Evet.
Bu seçimin kaybedeni yok.
Evet. Bu seçimin
<laughs> Herkesin bir kazancı var yani.
şunu diyorum yani burada aslında söylemeye çalıştığım şu. Seçim sonuçlarını kazanan kaybeden kim şeklinde okumak yerine her siyasi partiye bir mesaj verdi aslında seçmen.
İşte bu çok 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 önemli.
Ve seçmen de aklını kullanarak verdi. Evet, çok önemli mesajlar var burada. Bunu okuyabilirsek Türkiye normalleşir. Bundan hepimiz kazançlı çıkarız. Türkiye'de güçlü bir ana muhalefet partisinin olmasından sokaktaki vatandaşlar olarak sizler, bizler, iktidar partileri kendi kendine çeki düzen vererek, yarışarak, hizmet yarışına girerek hem ana muhalefet partisi hem iktidar partileri herkes kazançlı çıkar. Yani demokrasinin güçlenmesinden, siyasi partilerin güçlenmesinden asla ve kata rahatsız olmamamız lazım. Aksine mutlu olmamız lazım. Yarışsınlar ya. Nerede rekabet var orada daha çok şey var.
Bereket vardır herhalde değil mi?
Aynen.
Hizmet gelecek oradan, onlar gelecek.
Evet.
Yönetmenim kaç dakika reklama? Yönetmenim reklam arası diyor. Ben de sorayım, ona göre sorumu soramıyorum çünkü. İki dakikamız var. Şimdi Yine siz şuna döneceğim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öyle ya da böyle siz AK Parti kazanıyor deseniz de kazandı deseniz de işte sıkıntılı olan büyük illerde durum malum ortada. Bir kabine değişikliği, bir yönetim değişikliği, kişilerde görevden almalar, bunları bekliyor musunuz?
Vallahi şimdi elbette ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın takdiri ama ne diyorum, az önce de söyledim, programa gelirken kimsenin gözünün yaşına bakmayacağım demiş Sayın Cumhurbaşkanı.
Hani bunun ucu medyaya bile gidebilir.
Tabii haber doğruysa. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ıslak bir değnek alıp akşamdan suya yatırıp en yakınından başlayarak vurması lazım.
Eyvah. <laughs> Oh.
Bakın vurması lazım. Çünkü neden? Ya mesele AK Parti meselesi değil. Bakın mesele memleket meselesi. Yıllardır hani söylüyorum. Mesele memleket meselesi. Yani biz zor zor dönemlerdeyiz. Zor dönemlerdeyiz biz. Yani Türkiye'de bu mesajı siyasetçilerin çok iyi okuması lazım. Sonuçta AK Parti dediğimizde bu partiye gönül veren, canı gönülden çalışan, sonuçta 20 milyon küsür milyon insanın oy verdiği parti içinde iti uğursuz olmaz mı? Elbette ki olur. Ama bu o büyük canı gönülden şevkle çalışan insanlara da haksızlık etmemek lazım. Benim söylemeye çalıştığım, işini iyi yapmayanların olduğu aşikar. Neyden aşikar? Sonuçlardan aşikar. 900 tane seçim var önümüzde. Teker teker. Beldeleri saymıyorum bakın, ilçeleri ve şehirleri sayıyorum. Teker teker koyduğunuzda orada görmek mümkün. Kimi cezalandıracağını.
Peki, cezalar var yani. Aramız var sevgili seyirciler.
İnşallah her şey çok güzel olacağına inanıyorum ben. Birliğimizi, Türkiye az önce de söyledim, çok zor dönemlerden geçiyoruz uzunca bir süredir. Seçimler, seçim tartışmaları birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi asla bozmamalı. Bireyler olarak hepimiz buna çok dikkat etmemiz lazım. Hep aynı şeyi söylüyorum ama Suriyelilerin gidecek bir Türkiye'si vardı. Bizim Türkiye'den başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Aman ha dikkat diyorum.
Çok teşekkür ediyorum Adil Gür.
Ben teşekkür ederim.